Hayırlı günler. Sağ olun.
Burada Sayın Vekilim iki yüz elli tane çocuğa ayakkabı, giysi ve oyuncak vereceğiz.
Evet.
Ayrıca Mahmut Bey'e de bize yardımlarından dolayı plaket takdim edeceğiz.
İyi, Allah razı olsun. Ha, nasıl yapacaksak?
Sayın Mahmut Bey'e sevgi mağazamıza yaptıkları yardımdan dolayı teşekkür eder, saygılarımızı sunarım, plaketi arz edeceğim kendisine.
Ben şöyle bir resim çektirelim gel.
Gel
Tamam ekip olarak
Bizler de Nizip Belediye Başkanı olarak bu organizasyonu yapan Cumhuriyet Mahallesi muhtarımıza ve bu hayır işinde ön ayak olan, maddi noktada çok büyük manada destek veren değerli abimiz Mahmut Şahin Bey'e şahsım adına, Nizip halkı adına, Cumhuriyet Mahallesi adına şükranlarımı sunuyorum ve bu yapmış olduğu katkılardan dolayı kendisini tebrik ediyorum. Allah bol kazançlar versin. Daha büyük katkılar sağlasın.
Verin kızım çiçekleri hadi. Abi bir dakika.
Evet.
Gel kızım çıkardan az, az oradan yol ver abi.
Şeylere bak, değil mi?
Ver verelim. Ver Sayın Başkanıma. Ver kızım.
Onu da bak Ali Bey'e ver bak.
Ali Bey'e vereceksiniz evet.
He.
Aferin, aferin.
Buyur Ali Bey.
Aferin. Gel bakayım yanıma.
Yalnız simlere dikkat edin.
Böyle mi?
Bu gülün üzerine hani bu güllerin üzerine sim atmayın abi.
Bu sesi çekiyor.
Gül berbat oluyor.
Bu sesi de çekiyor.
Sim atmayın.
Bir sözlük ve kapat Sayın Başkanım da bir şey yazdı. Yapıyorlar. Şimdi burası bize çok daha iyi.
Şeyi başlasın alıyor muyuz? Sırayla mı alıyorsunuz? Bunlar mı?
He, kağıt var şimdi bize kağıda göre alacağız yani.
Birkaç tanesine katırak devam edelim.
Tamam. Tamam hemen şey yapayım. Abi bol al, bol al, bol bol al.
Bak.
Evine gitmeden olmaz bu.
Oğla gidelim. Başkan biz sonuna kadar kalmamıza gerek yok.
Yo, hemen çıkacağız biz.
Ha, biz çıkalım. Nizip'te bir ilk başlatan değerli muhtarımıza biz teşekkür ediyoruz. Şu anda burada iki yüz elliye yakın ailenin çocuklarının hem giydirilmesi hem oyuncak ihtiyaçları gibi ihtiyaçların karşılanması ile ilgili bir kampanya başlatmış. Topla dağıt, bitsin ağıt e, parolasıyla yola çıkan değerli muhtarımızı ben can yürekten tebrik ediyorum. Ve bu organizasyona destek veren hayırsever iş adamlarımızı, belediye başkanlığımızı, e, Nizip'teki tüm hayırseverlerimizi, ilçe dışından Nizipli olarak buraya E, hayreden, bağışta bulunan değerli büyüklerimizi tebrik ediyorum. Ve inşallah e, bundan sonra artarak devam edecek olan bu kampanyada biz de kendilerine can yürekten destek vererek Nizip'teki e, bu yeni kıyafet alamayacak, yarın okul ihtiyaçlarını karşılayacak olan ailelerimize de bu çerçevede yardım edilmesi noktasında desteklerimizi çıkacağımızı ifade ediyorum.
Tabii on beş gün sonra yine devam edeceğiz.
Muhtarımızı tebrik ediyorum. Buradan bu güzel yeni eşyalar alan değerli yavrularımızı ve ailelerimizi de can yürekten kutluyorum. Teşekkür ederim.
Ben bundan yaklaşık olarak iki hafta önce e, Temel Bey'i e, muhtarlığımızda ziyarette bulunmuştum. Muhtarlığımızı e, sadece bir muhtarlık değil, muhtarlığın ötesine geçerek bir sivil toplum örgütüne, bir derneğe, bir vakfa, bir hayır kurumuna dönüştürdüğü için öncelikle gerek kendisini gerekse saygıdeğer eşini tebrik ediyorum. E, güçlü erkeklerin arkasında çok güçlü kadınların olduğu gerçeğini bir kez burada da burada da görmüş oluyoruz. E, bu anlamda e, Nizip'te bu tür hayır kurumlarımızın, hayır çalışmalarımızın ve sivil toplum örgütlerimizin artarak devam etmesini diliyoruz. Bugün iki yüz elli çocuğumuz inşallah kıyafetlere, ayakkabılara kavuşacaklar.
Tamam, takarız.
E, bu anlamda gerek e, iş adamı olarak Mahmut Şahin e, Bey'e, gerek e, sivil e, kamu kurumu olarak e, ilçe belediye başkanımız e, Hacı Feyzi Bey'e desteklerini esirgemedikleri için ve Sayın Başkanımıza daha geniş bir mekan tahsi, e, tahsisinde bulunma noktasında söz verdiği için kendilerine teşekkür ediyoruz. Sevinçler e, paylaşıldıkça artıyor, sıkıntılar paylaşıldıkça azalıyor. Bu gerçeği bugün bir kez daha görmüş ve müşahede etmiş oluyoruz. E, tekrar tebrik ediyorum sizi.
Ayağınıza sağlık, şeref verdiniz.
Böyle bir çalışmadan dolayı gerçekten tebrik ettik. Belediye başkanımıza verdiği katkılardan dolayı, desteklerden dolayı teşekkür ediyoruz. Aynı zamanda hayırseverlerimize burada sizlere bunların dağıtılması için yardımcı olan Nizip'te hayırseverler hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Bu yavrularımıza ve sizlere de bu giydirilen için hayırlı olmasını, güzel günlerde kullanmanızı diliyorum. Hadi hayırlı olsun.
Hiç boş bırakmadı.
Kolay gelsin ha.
Adetimizi bozmuyor dayı.
İyiyiz, Allah razı olsun. Sağ olun. Teşekkür ederiz. İşler nasıl?
Nako vardı, Aksu vardı.
Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Bizleri onur ettiniz efendim. Ee,